Arkadaşlar. Ayvalık'tayız. Dedim. Ablam burada. Olmaz herhalde.
Ya yo, müzik yapacağız.
Burası güzel. Bence de güzel. Evet ablacığım.
Oo, ben burayı restore ederken buranın ikinci katından düşüyor.
Burada.
Allah çarpsın.
<laughs> Şimdi onu diyecektim.
Bakın arkadaşlar bu o. Ben buranın ikinci katından birinci katı.
Ablam burayı mimar etti. Çok güzel. Evet, bu sözcüğe ne anlam çıkarıyorsun abla? Bak bir.
Ayağım kayıyor. Projesi çok büyüktü buranın bence.
Ay çok güzel çıkmıyor mu şu an?
Evet.
<laughs>
Annem gönderdi.
Bir şey değil mi? İstanbul'a göre buranın dip boyası falan daha uygun. <laughs>
Arkadaşımı göreyim ya.
Nereden arkadaşım? Benden önemli mi bir arkadaşım?
Üniversitede.
Cidden. Aynı üniversite şeyde mi? Yok ya.
Allah aşkına aynı sokaktayız.
Ben onu Halil'den tanıyorsun diye düşünmüştüm.
Alo, ne yapıyorsun? İyiyim. Nerede çalışıyorsun? Ana kaçta çıkacaksın? Ha tamam, o zaman akşam görüşürüz. Neredesin bu şey Halil'in oradaki otoparkta mısın?
Yok ya.
Yunus Çakmak olmasın. Bunları atmasın.
Hazır mısınız?
Hazır mısınız?
<laughs>
Atıyor, evet, başladı. İddia ediyorum.
Bunlar atıyor.
Bakın iddia ediyorum.
Bakın iddia ediyorum.
Türkiye'nin değil dünyanın.
Nitelikli kahve. <laughs> Nasıl hissediyorsun?
Güzel. Huzurlu.
Çevir bana.
Hello.
Evet arkadaşlar, para atıyorum.
Ne yerde seksek var.
Sen 2 dakikada geri atarım ha.
Seksek var yerde.
Ha?